Sevgili dostum, ufak bir not. Hani böyle şikayet ettiğin bütün olay var ya, şu an şikayet ediyorsun, şöyle şikayet ediyorsun, böyle diyorsun, ağlıyorsun, sızlıyorsun. O olayların büyük bir kısmı başka insanlar için sorun bile değil. Yani farkına bile varmıyorlar. Peki nasıl oluyor bu? Şundan oluyor. Çünkü sen zihinsel ve fiziksel olarak güçsüzsün. Güçsüz olduğun için de başka insanların, senden daha güçlü insanların sorun etmediği olaylar senin için sorun oluyor. Şeye benzer bu. Bahar gelir, polenler yağar. E bazısı alerji olur, bazısı hiç hissetmez bile. Niye? Çünkü diğerinin bağışıklık sistemi güçlüdür. O yüzden dostum, şikayet etmekle vakit harcayacağına kendini güçlendirmeye çalış. Kendin güçlendikçe, zihinsel ve fiziksel olarak güçlendikçe bugün sorun ettiğin birçok şey sorun bile olmayacak, farkına bile varmayacaksın. Yani sorun esasında sende. Sevgiler.